ELAZIĞ'DA SUYA DÜŞEN KÖPEĞİNİ KURTARMAK İSTEYEN BİR ADAM HİÇ DÜŞÜNMEDEN ARKASINDAN ATLADI. Sevimli köpek yüzerek kıyıya ulaştı ama sahibi için işler o kadar da kolay değil.
Murat. Bak bir önce bir kolunu geçir, sonra kafandaki sonra bir kolunu geçir ha.
Aman aman
Köpeğinin arkasından atladı, onu kurtarayım derken az daha kendi boğulacaktı.
Onu altına al dinlen, onu altına al dinlen.
Elazığ Baskil'de bir köpek Karakaya Baraj Gölü'ne düşmüştü. Akıntı çoktu, kıyıya bir türlü çıkamadı.
Simiti bırakma, simiti bırakma.
Sahibi Murat Sekendiz endişeye kapıldı, peşinden suya atladı. Köpeğe ulaşmayı başardı ama gücü tükenmişti.
Ha onu altına al öyle bir dinlen.
Onun da imdadına çevredekiler koştu.
Murat. Bak bir önce bir kolunu geçir, sonra kafandaki sonra bir kolunu geçir ha.
Aman aman.
O sırada sevimli köpek yüzerek kıyıya yaklaştı. Bir süre sonra Murat Sekendiz de sudan çıkmayı başardı.